Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz. Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz. Ve ilerliyoruz tam yanına doğru, görüyorsunuz. Ha. Şırıl şırıl. Mükemmel. Anlatmayacağım bu sefer. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım? Ha. Ve ilerliyoruz. Vah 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 vah. Vah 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 aman aman aman. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatamıyorum çünkü. Çünkü görüyorsunuz. Mükemmel. Deregozir Balka arası, yukarı Balka ile Çaktar arası şelaleyi görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz çünkü ya. Neden anlatayım? Emin! Gel oradan atla aşağıya, şelaleden atla emiş, emiş. Ya ben sana diyorum gel atla, sen evden çıkmıyorsun ya. Bak gel dibine gir, su senin özüne vursun, çıp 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 yıkan ha burada. Ya görüyorsun manzarayı. Diyorum demiyorum evden çıkmıyorsun. Tembel, tembel. Yani yanlış anlama ha. Ya sen çalışkansın, mükemmelsin, iyisin, küsmeyesin. Aman ha, küsme yok. Çünkü bak gel böyle yerleri gör da. Evet biraz daha yaklaşıyoruz ama yaş oluyoruz. Değer. Değsin. Yala. Vay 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 vay. Vay kızım vay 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 vay. Görüyorsunuz nereden aktığını. Mükemmel. Sayın dinleyiciler, mükemmel akıyor. Görüyorsunuz. Şırıl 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 şırıl. Ay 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 düşecek. Şırıl şırıl akıyor. Bu dereler coşuyor. Amanım amanım. Şırıl şırıl akıyor. Bu dereler coşuyor. Amanım amanım.
Görüyorsunuz, anlatmadık. Görüyorsunuz çünkü o yüzden fazla konuşmadık. Hadi eyvallah. Görüşüyoruz. Emiş bay bay Emiş. Mükemmelsin Emiş. Kızmayasın Emiş. Böyle manzaraları göremiş, sana tavsiyem. Tamam.